Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda sizlere lordotik postürde hangi egzersizleri yapıyoruz bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle lordotik postür nedir bundan bahsedelim. Burada lumbal lordozun artması, pelvisin anteriora gitmesi yani anterior pelvik tilt, kalça fleksörlerinin kısalması ve lumbal ekstansörlerin kısalması gibi durumlar oluşabilir. Burada abdominal kaslarda ve kalça ekstansörlerinde de zayıflık görülür. Egzersizlerimizi yaparken öncelikle kısa olan kaslara germe egzersizleri, zayıf olan kaslara ise kuvvetlendirme egzersizleri yapmalıyız. Burada egzersizlerimizi kişiye özel seçmeliyiz ve kolaydan zora doğru giderek egzersizlerimizi yaptırmalıyız. Pelvik bölge ve lumbal omurların kontrol ve düzgünlüğü için egzersizlerle başlayalım. İlk egzersizimizle başlayalım. Öncelikle hastamıza posterior pelvik tilt eğitimini öğreteceğiz. Bunun için dizlerimizi kendimize doğru çekelim. Yani hastamızı sırt üstü pozisyonda, çengel pozisyonunda yatırıyoruz. Şimdi ellerimizi belimizin altına koyalım. Koyduktan sonra belimizi yatağa doğru bastırıyoruz. Lumbal omurlarımızı düzeltiyoruz. Bastırırken burada nefesimizi tutmuyoruz. 5'e kadar sayabilirsiniz.
1, 2, 3, 4, 5.
Bıraktık. Tekrar bastıralım.
1, 2, 3, 4, 5.
İkinci egzersizimizde posterior pelvik tilt eğitimiyle başlıyoruz. Öncelikle hastamızı sırt üstü çengel pozisyonuna yatırıyoruz. Çekti dizlerini kendine doğru. Şimdi ellerimizi belimizin altına koyalım. Burada öncelikle hastamız belini yatağa doğru bastıracak. Yani posterior pelvic tilt yapacak. Sonrasında ayaklarını yataktan kesmeden sürükleyerek aşağıya doğru indirecek. Ama burada önemli olan şey ayaklarını yatakta sürüklerken eğer ki belini yatağa bastırma işlemi yani posterior pelvic tilt'i bozarsa tekrardan geri dönecek. Ve sonrasında tekrar posterior pelvic tilt yapıp tekrar ayaklarını yavaşça sürükleyip geri getirecek. Şimdi başlayalım. Önce belimizi yatağa doğru bastırıyoruz. Nefesimizi tutmadan ayaklarımızı yavaşça sürükleyelim. Bozulduğunu hissettiğiniz anda geri dönüyoruz. Evet, çok güzel. Bozuldu mu?
Evet, şu an bozuldu.
Tamam. Tekrardan şimdi belimizi yatağa doğru bastıralım. Önce, evet. Getirdik yavaşça. Tekrar bastırarak hem belimizi yatağa doğru bastırarak hem de ayaklarımızı sürükleyip geri getiriyoruz.
İkinci egzersizimizi bir tık zorlaştırmak istersek hastamızı yine sırt üstü çengel pozisyonda yatırıyoruz. Dizlerimizi kendimize doğru çekelim. Ellerimizi belimizin altına koyuyoruz. Şimdi burada da öncelikle posterior pelvic tilti yaptıktan sonra ayaklarımızı hafif yerden kaldırarak şimdi ileri doğru itiyoruz. Dizlerimizi düzleştiriyoruz. Yapalım. İleri doğru götürdük, götürdük, götürdük. Evet. Geri geri geldik. Posterior pelvic tilt tekrardan yaptık. Dizlerini düzleştirdim. Geri getirdim. Bozulduğu anda geri geliyor demiştik zaten. Evet. Üçüncü egzersizimiz için yine hastamızı sırt üstü çengel pozisyonunda yatırdık. Burada yine öncelikle posterior pelvic tilt yapacağız. Onun için daha iyi hissedebilmek için ellerimizi belimizin altına koyuyoruz. Evet. Şimdi harekete başlamadan yine belimizi yatağa doğru bastıracağız. Sonrasında bir ayağımızı kendimize doğru çekerken diğerini yatakta sürükleyerek aşağıya doğru indireceğiz. Hadi bakalım başlıyoruz. Belimizi yatağa doğru bastırdık. Şimdi yavaş yavaş sürükleyerek birini düzleştirdik. Diğerini kendimize doğru çekiyoruz. Evet. Posterior pelvic tilt bozulduğu anda hareketi durdurup sonrasında tekrar posterior pelvic tilt yapıp egzersize devam ediyoruz. Hareketi yaparken yavaş ve kontrollü yapmaya özen gösterelim. Egzersizimizi bu şekilde yapıyoruz. Üçüncü egzersizimizi bir tık zorlaştırmak istersek burada yine hastamızı sırt üstü çengel pozisyonu yatırdık. Ellerini belinin altına koyduruyoruz yine. Evet. Şimdi az önce ayaklarımızı sürükleyerek yapmıştık hareketi. Burada hafif havaya kaldırarak yapacağız. Ama öncesinde yine belimizi yatağa doğru bastırıyoruz. Bastıralım. Şimdi hafif havaya kaldırıyoruz ayaklarımızı. Yine bir sağ bir sol olacak şekilde dizlerimizi düzleştiriyoruz. Evet, çok güzel. Devam. Belimizi yatağa bastırma işlemi bozulduğunda hareketi bırakıp tekrardan önce belimizi yatağa bastırıp sonrasında hareketi yapıyoruz.
Dördüncü egzersizimizde hastamıza yüzüstü pozisyonda posterior pelvik tilt eğitimini öğreteceğiz. Burada hastamızı yüzüstü pozisyonda kollar ters T olacak şekilde yatırdık. Şimdi öncelikle hastamızdan karın kaslarını ve kalça kaslarını kasarak belini yukarı doğru itmesini istiyoruz. Nefesini tutmaması için 5'e kadar sayabilir.
1, 2, 3, 4, 5.
Bırakıyoruz. Tekrardan yapalım. Belimizi yukarı doğru itelim.
1, 2, 3, 4, 5.
Bırakalım. Bu şekilde yüzüstü posterior pelvik tilti yapıyoruz. Beşinci egzersizimizde hastamızı yine yüzüstü pozisyonda kollar ters T olacak şekilde yatırdık. Şimdi öncelikle hastamızdan yine posterior pelvik tilt isteyeceğiz. Yani belini yukarı doğru itmesini isteyeceğiz. Hareketi yaptıktan sonra yavaşça bir kolumuzu yukarı kaldırıp bırakıyoruz. Burada belimizi düzleştirmeyi bırakmadan yapıyoruz bunu. Tekrardan belimizi düzleştirelim. Şimdi diğer kolumuzu kaldırıyoruz. Bıraktık. Tekrardan belimizi düzleştirelim. Bozmayalım posterior pelvik tilti. Burada iki kolumuzu da kaldıralım. Ve yavaşça indirelim. Egzersizimizi bu şekilde yapıyoruz. Altıncı egzersizimiz kedi deve egzersizi. Bunun için hastamızı emekleme pozisyonuna aldık. Şimdi öncelikle başımızı yukarı doğru kaldırıyoruz ve belimizi çukurlaştırıyoruz. Evet. Sonrasında başımızı öne doğru alarak gövdemizi kamburlaştırıyoruz. Evet, çok güzel. Nefesimizi kontrol edelim. Başımızı yukarı kaldırırken nefesimizi alalım burnumuzdan. Evet. Şimdi kamburlaşırken nefesimizi verelim ağzımızdan. Tekrar yapıyoruz. Tekrardan. Egzersizimizi bu şekilde yapıyoruz. 7. egzersizimizde hastamızın sırtı duvara dönük, ayakları duvardan 10-15 cm kadar uzakta olacak şekilde ayakta duruyor. Öncelikle ellerimizi ensede kenetliyoruz.
Bunu yaptıktan sonra boynumuzu ve belimizi olabildiğince duvara doğru bastıralım. Sonrasında dizlerimizi hafif kırarak aşağıya doğru eğilelim. Kırıyoruz. Kırıp eğilirken burada omurgamızın düzgünlüğünü bozmamaya dikkat edelim. Yavaşça kalkıyoruz. Kalktıktan sonra omurgamızı bozmadan duvardan geriye doğru geliyoruz. Evet. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Herkese sağlıklı günler dilerim.